Düzcede zincirleme kaza oldu. otuz altı araç birbirine girdi. TEM Otoyolu, Gölyaka gişeler mevkisinde, bir tırın kayması sonucu, otuz altı aracın birbirine girdiği, zincirleme trafik kazası oldu. Kaza sonucu yol trafiğe kapandı. Ekiplerin yoğun çalışması sonrasında, Ankara-İstanbul yolu, tek şeritli olarak, trafiğe açıldı. Edinilen bilgiye göre, kazada yaralanan yirmi beş kişi, sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Ekiplerin yol açma çalışmasına devam ettiği öğrenildi. Ankara-İstanbul istikameti geçici olarak kapatıldı. Yaşanan kazanın ardından, Karayolları Genel Müdürlüğü, karla mücadele kapsamında, yürütülen çalışmalara ilişkin bilgi verdi. Buna göre, Anadolu Otoyolu, Düzce Gölyaka Kavşağı'nda, tırların karıştığı kaza sebebiyle, Ankara-İstanbul yönünde, geçici olarak ulaşıma kapatıldı. Konya-Ankara yolu da kapanan yollar arasında. Konya'yı Ankara, Aksaray, Akşehir, Ereğli, Beyşehir, Seydişehir, Ladik, Obruk, Karapınar ve Karaman'a bağlayan yollar, kar ve tipi nedeniyle, görüş mesafesinin düşmesi sebebiyle, ulaşıma kapatıldı. Yozgat il sınırı, Yıldızeli-Sivas yolu ve Nevşehir-Aksaray yolu da ulaşıma kapatıldı. İstanbul istikameti tek şeritten ulaşıma açıldı. Kazaya karışan yolcu otobüslerindeki yolcular da, bölgeye gelen araçlar ile otogara yönlendirilirken, yaklaşık üç saat kapalı kalan İstanbul istikameti tek şeritten ulaşıma açıldı. Kurtarma çalışmaları devam ediyor. Gişeler mevkisinde makas yapan tırı, kurtarma çalışmaları devam ederken, araçlar trafiğe katılıyor. Kazaya karışan tüm vatandaşlarımıza Allah'tan acil şifalar diliyoruz.